Konferans organize edildi.
Özellikle bu organizasyon için Bay Hüseyin Kavala'ya ve Bay Ralf Busch'a.
Türkiye Cumhuriyeti Karlsruhe Başkonsolosu Emine Birgen Keşoğlu'nun da hazır bulunduğu konferansta Doktor Necla Özdemir Şahin, şeker hastalığının ne olduğu hakkında bilgiler verirken İstanbul Marmara Üniversitesi'nden konuşmacı olarak gelen Profesör Doktor Nermin Olgun, diyabetli bireyin günlük yaşamında kendini nasıl kontrol etmesi konusunda bilgiler sundu.
Okurken değişik zamanlarda kan şekerinin izlenmesi gerekiyor. Ya da işte bir kere yüksek çıktı, e, onu bırakılıp e, kalmamalı.
Doktor Semra Güneş Yiğit ise damar hastalığı, yüksek tansiyon ve risk faktörleri konularında bilgiler verdi.
Verehrte Bürgermeisterin.
Heidelberg Üniversite Hastanesi'nden Böbrek Uzmanlığı Ünitesi'nden Doktor Neksat Miftari diyabet ve böbrek hastalıkları hakkında bilgiler verirken konferansın düzenlenmesinde ana sponsorluk yapan Bahnhof Apothek'ten Eczacı Ralf Busch, multikültürel ilaç yöntemi ile ilgili kısa bilgi sundu. Konferansın öncesinde ve sonrasında verilen ücretsiz hizmetlere vatandaşın ilgisi de yoğun oldu.
Sonra yirmi bir. Ortayla ikinin arasındasın abi. Yani evet, sağlıksız.
Türk Diyabet Günü'nde kan şeker ölçümü, tansiyon ölçümü, vücuttaki yağ oranı ölçümü gibi birçok testler ücretsiz olarak sunulurken, ücretsiz olarak tansiyon aleti, şeker ölçümü aleti, birçok medikal malzeme ve yararlı hediyeler de gelen katılımcılara dağıtıldı.
Şimdi burada güzel bir ölçüm yapıldı ve e, yaşınıza rağmen gayet sağlıklı çıktınız. E, bu e, bu tür uygulamaları, burada yapılan testleri ve konferansları nasıl buluyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. Ya aslında e, bizim e, halkımız için burada bu tür yapılan şeyleri çok çok önemsiyorum. Çünkü biliyorsunuz biz de derneklerimizde bunu sık sık yapmaya çalışıyoruz. Fakat bizim halkımız her nedense çok az ilgi gösteriyor şeye. Bu senede bir yapılan bir şey e, bayağı bir ilgi var, alaka var.
Çok güzel bir katılım vardı bugün.
Şu anda çok iyi bir katılım var. Bayağı da e, şeyler e, yapılıyor.
Konferansın sonunda ana sponsorlar içerisinde yer alan Baktat'ın hazırladığı yiyecek ve içecekler gelen konuklara ikram edildi.
Bugünkü yapılan bu e, seminer gerçekten faydalı bir konuydu. Biz ama e, bunu e, yirmi yıldır Türkiye'den getirdiğimiz sağlıklı ürünleri e, vatandaşlarımıza ekseri özellikle tavsiye ettiğimiz bakliyat, e, kuru bakliyatların e, faydalı olduğunu, bunları yıllarca yapıyoruz. Bu çalışmayı yaptık.
Hepimiz sağlığımızı ihmal ediyoruz. Maalesef bu hepimizin ortak özelliği. Bilgilenme açısından, bir takım sorunlara dikkat çekilmesi açısından bu çok güzel bir tertip oldu. Vatandaşlarımıza her alanda hizmet götürmek, onlara yardımcı olmak bizim zaten görev tanımımız içerisinde konsolosluk olarak.
Meyvede bol çeşit, sebzede tazelik. Avrupa'daki adresiniz Birlik sunar.
Geçtiğimiz hafta Rhein-Main Ekspres bölümünde ilkini yayınladığımız halde bu hafta bölümümüze bu haftada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Meyvede bol çeşit, sebzede tazelik sloganıyla Avrupa'daki adresiniz Birlik'ten halde bu hafta.
Bu haftaki konumuz çilek, narenci ve galya piyasa durumlarından bahsedeceğiz. Herkesin malumatı olduğu gibi Avrupa'da bu sene bayağı bir iklim şartlarında bayağı bir değişim oldu dünya çapında. Ondan dolayı fideler, ürünler daha piyasaya çıkmadan, daha fide halindeyken bayağı bir zarar gördü. Bu zararlardan bir tanesinin çilek. Çilekler bu sene bayağı bir dondan zarar gördü. Zarar gördüğünden bu sene çilek fiyatları yüksek gidecek ve miktar olarak da Avrupa'ya çok az çilek miktarı girecek. Geçen senede beklediğimiz miktarda girmeyecek. Galya Melone de tam tersi oldu. Galya Melone, Galya Melone soğuğu seven bir meyvemiz. Ondan dolayı Galya Melone'de bu sene işin tuhafı bir artışımız var. Geçen sene yüz yirmi bir ton olan toplam Galya üretimi İspanya'da bu sene yüz otuz yedi bin tona çıktı. Bu demek yüzde on üçlük bir artışımız var. Bizim herkes, bütün esnaflara, esnaf arkadaşlarımıza tavsiye edebileceğimiz bir konu daha var. Haftalık bize, bizim şirketimize haftalık rapor, hava raporları gelir. O hava raporlarıyla biz önümüzdeki on gün piyasada ne olacak? Don var mı? Fırtına var mı? Fırtınadan dolayı meyveler zarar görecek mi? Diye raporlar gelir. Bizim bütün arkadaşlara, esnaf arkadaşlarımıza tavsiyemiz böyle raporları gerekli mercilerden alınız ve bununla ilgileniniz.
Kış mevsimini hala üzerimizden e, atamadığımız için kış mevsiminde önemli olan vitamin C, yani narinci ürünlere ağırlık vermemiz gerekiyor. Meyveye gelince bu yönde vitamin C ağırlıklı olan portakal var. Türkiye'de e, önümüzdeki hafta piyasaya sürülecek e, Washington Nausel denilen e, portakal çeşidi var. Bunu e, tüketirsek önümüzdeki hafta bununla birlikte Türkiye'ye, vatanımıza da bir katkıda bulunmuş oluruz. Sebzeye gelirsek bu hafta e, piyasaya yoğunlukla sürülecek olan e, marullardan Feldsalat var. Bunun yanında ayrıca ıspanak ve rukula var. Bildiğiniz gibi ıspanakta e, vitamin C ağırlıklı var.
E, onun için ıspanak e, tüketmenizi tavsiye ediyorum. Onunla birlikte Schilddrüse yani kuatr hastalığı olan e, ev hanımlarına da rukula yemelerini tavsiye ediyorum. Bunun yoğurt gehaltı da çok yüksek olduğu için mutlaka e, tüketilmesi gerekiyor.
Meyvede bol çeşit, sebzede tazelik. Avrupa'daki adresiniz Birlik sundu.
Ludwigshafen'de dokuz canımızı kaybetmemizin üzerinden tam tamına bir yıl geçti. Ludwigshafen Belediyesi tarafından düzenlenen anma töreni Ludwigshafen Das Haus'da yapıldı. Törene Ludwigshafen Belediye Başkanı Doktor Eva Lohse ev sahipliği yaparken uyumdan sorumlu Devlet Bakanı Profesör Doktor Maria Böhmer, Türkiye Cumhuriyeti Berlin Büyükelçimiz Ahmet Acet, Türkiye Cumhuriyeti Mainz Başkonsolosu Aydan Yamancan, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Asım Güzelbey, yangında sekiz akrabasını kaybeden Kamil Kaplan, yine yangında akrabalarını kaybeden diğer yakınlar, çok sayıda sivil toplum örgütleri ve üç yüze yakın Alman, Türk vatandaş katıldı.
Sevgili izleyiciler, Ludwigshafen yangının üzerinden tam tamına bir yıl geçti ve e, burada bugün e, Das Haus'ta anma töreni düzenlendi. Bizler buradaydık. Şimdi öncelikle haberin ayrıntılarını hep birlikte izleyelim.
Basın tarafından sıkı takip altına alınan anma töreninde yapılan konuşmalarda birlik ve beraberliğin altı çizilirken acılar paylaşıldı.
Yangında kurban giden Kaplan aile mensubu, mensuplarının hepsinin Allah'ın rahmetine kavuşacağına inanıyor ve güveniyoruz.
Kamil Kaplan yaptığı konuşmasında böyle bir acıyı hiç kimsenin yaşamasını istemediğini dile getirirken zor günlerinde yanında olan Alman, Türk kişi ve kuruluşlara teşekkürlerini iletti.
Ich habe meine Ehefrau, meine Mutter, Kinder, Neffen. Ich habe meine geliebte Familie verloren. Allah herkesten razı olsun. Herkes barış içinde yaşasın. Tek temelim o.
Teşekkür ediyoruz. Tekrar geçmiş olsun diyoruz.
Sevgili izleyiciler, e, gördüğünüz gibi maalesef e, Kamil Kaplan fazla konuşacak durumda değil. Bizlere de fazla bir şey söyleyemedi. Bizler sadece buradan onların acısını paylaşıyoruz.
Yangında yakınlarını kaybedenler yanan evin yanına giderek acılarını tazelerken bu evin bir an önce yıkılmasını istediler.
Bu evin halen böyle bu vaziyette kalması beni çok rahatsız ediyor. Belediye baş, belediye Ludwigshafen Belediyesi bir çözüm bulamıyor. Ben evi yaptıramıyorum açık açık. E, sigortanın vermiş olduğu e, parayla evi yıktırıp yaptırma çok güç olmuyor, yaptıramıyoruz. Bir sene bunun üzerinden geçti. Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz.
Anma töreninin